Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine çok keyifli bir videoyla daha beraberim. Bugün B T S Jungkook'un kızlarla olan anlarını izleyeceğiz ve tepki vereceğiz. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Çekmemi istediğiniz başka videolar varsa onları da aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. O zaman başlayalım. <laughs> Çok eğlenmişler burada ya. Yanında da Twice var. Kızlar da <laughs> onlara gülüyor. <laughs> Çok şeker. Bunu daha yeni izledik. Twice ve B T S arasındaki etkileşimler videomuzda izlemiştik. Ah, ah. Ya, ben Lisa'yla çok yakıştırıyorum Jungkook'u ya. İkisi de o kadar güzel ki. Ya fiziksel olarak çok yakışıyorlar. <laughs> Verdiği tepki çok iyiydi. Gözleri böyle oldu. Ne oldu? Ha. I U ödül kazandı galiba. Onu alkışlıyor. I U'dan daha fazla sevindi. <laughs> Kız bu kadar tepki vermedi ya. Sakin ol. <laughs> Pıtı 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 yürüyorlar. Ya keşke böyle aralarında daha fazla etkileşim görebilsek. Çok böyle diken üstünde duruyorlar gibi bir halleri var.
Jungkook. Jungkook. Uh, let's learn. International Playboy.
<laughs> International Playboy mu? <laughs> Kadınların yanında çok geriliyor sanki ya. Nasıl Playboy? Çok tatlı ama ya. <laughs> O zamanlar çok fazla göz kalemi çekiyorlarmış çocuklara. Baksanıza gözler hep siyah siyah. Artık böyle makyaj yapmıyorlar.
Okay, Jungkook. First of all, I love your hair.
Evet, gerçekten saçları çok güzel.
Absolutely stunning.
Niye bu kadar gülüyorlar ya? Ne var, saçına iltifat etti. Bu mezuniyeti miydi? Sanki bir videoda görmüştük. Arkadaşlarınla konuş falan diyorlar. O da kimseyle konuşmuyor, orada bekliyor sadece. Yine I U var. Jungkook ideal tipinin I U olduğunu söylemişti. Bildiğim kadarıyla. Bu zaten sanki bakışlarından da belli oluyor. Ama I U ondan büyüktür, değil mi? Yaş olarak büyüktür. Ha, ben senin oppan değilim diyormuş. Hoşlanmıyor oppa kelimesinden de bildiğim kadarıyla. Zaten hoşlanmadı şu anda da. He. Kimliklerinizi kontrol edeceğim diyor bundan sonra. Yaşınıza bakacağım diyor. Neden hoşlanmıyor oppa denmesinden? Herkes diyor diye mi yoksa? Yardım edecek. Ay çok güzel ya. Tam K-drama. Hani olur ya böyle fakir böyle çalışan bir kız olur, zengin ve havalı bir çocuk olur. Sonra bir şey olur, yardım eder ona falan. <laughs> Yakalandı.
들썩들썩 따라.
Eskiden görünüşleri ne kadar farklıymış.
시작. 운발은 발음 두 위로 발음 멈추지 않아 춤을 춘다.
감사합니다.
Tiplere bak.
일 위 후보가 되셨는데 소감 한마디.
아, 이렇게 콘서트하자마자
Her geçen sene daha yakışıklı oluyorlar bence.
일까지 한다는
Kuca. Burada şey diyorlar muhtemelen değil mi? Listeye mi bakıyor diyorlar yoksa? Sanki ben öyle izlemiştim bu videoyu daha önce.
Ya ben Lisa'yı çok sevdiğim için Jungkook'u da çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor onların böyle yan yana olması falan ya. Aralarında bir şey yok tabii ki. Olduğunu düşünmüyorum. Çoğu zaman birbirlerine bile bakmıyorlardır. Hani biz bakıyorlar zannediyoruz ama kim bilir nereye bakıyorlar o sırada. Ama çok beğeniyorum ikisini.
아니다.
Ya böyle ya.
아, 이렇게 자, 벌써부터 이거 서로 느끼고 있다니까 이렇게 잘하셨다고.
<laughs> International Playboy.
Most likely to get married first.
İlk evlenmeye yatkın olan kişi kimdir diye soruyorlar. <laughs> Jungkook dediler. Yine Lisa'yla. Ha bakmıyor ki. Ne alakası var? Alakası yok ki şu an ikisinin.
He wants to like a, he wants some noise like
Ne sordular? Ne sordular duyamadım.
한 한 백 년 더.
Ne oldu?
뒤 있는 얼음이 정국인 부끄러움에 떨고 이래서 너희 제대로 촬영이나 하겠어?
Neden utanıyor ya? Kızdan mı utanıyor yanındaki? O yanındaki kim? M V çekimleri falandı galiba. Ya bunlar da insan sonuçta. Azıcık baksalar ne olur? Her şeyde bir anlam yüklemeye gerçekten gerek yok yani. Orada mesela şarkı söyleyen birisi varsa tabii ki bakacak. Ya da konuşan birisi varsa.
네, 이렇게 컴백하자마자 일 위 후보가 되어서
Ya şimdi mesela kızdan sonra onun konuşması gerekiyor. Tabii ki bakacak o hani konuşmasını bitirsin. Çünkü ona geçecek konuşma sırası. Yani daha doğal ne olabilir? Her şeyde abartmaya gerek yok. İşte çok ünlü olunca bu insanlar her bakışları, her sözleri, her davranışları olay oluyor. Saçları ne kadar güzel. Çok sağlıklı görünüyor. <laughs> Otomatiğe bağladılar böyle böyle. <laughs> Şu efektler çok yakışıyor ya suratına. Hadi yut artık. <laughs> Ama gülüyor da cidden. <laughs> Ya biraz utanıyorlar.
Oh no! What? But, but Sabrina, let's just cut to the important. Who do you have the biggest crush on?
Kim? En büyük crush'ını sordu, Jungkook dedi.
And pretend we've left the room. You guys go ahead and have a nice chat.
<laughs>
Get to know each other.
Anlamadı adamın ne dediğini. What?
아, 진짜 좀 멋있게 나오고 싶었는데.
Oy, çok iyi görünüyor. Yani çok tatlı. I U'yu harbiden beğeniyor yani, belli. I U sahnede diyor ki çok konuşuyorum değil mi diyor. O da hayır hayır sorun değil diyor. Yemek yememiş ya da uyuyamamış. Tepkilerine bakın. Gerçekten I U'ya verdiği tepkiler bariz yani. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bence çok tatlı bir videoydu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Çekmemi istediğiniz başka videolar varsa onları da aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.